E, Serdal Adalı Sergen Yalçın görüşmesinden anlaşma çıkmadı. Tabii e, Sergen Yalçın'ın kardeşinin rahatsızlığı geçmiş olsun diyelim. Allah'tan şifa dileyelim aynı zamanda. E, ve Sergen Yalçın'ın ailevi sebeplerini e, gerekçe göstererek odaklanamayacağım, kendimi veremeyeceğim diyerek de e, Serdal Adalı'dan affını istemesi dünün önemli gündem başlıklarından bir tanesiydi. Ve Sergen Yalçın şu an için en azından bir kez daha Beşiktaş'ın başına geçmiyor. Nasıl değerlendiriyorsun?
Öncelikle Sergen Hoca'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Acil şifalar diliyoruz Gürsoy Yalçın'a da. Öne sunduğu gerekçe kesinlikle itiraz edilemeyecek, e, hakkında yorum yapılamayacak bir gerekçe. Mesele aile meselesi ise orada bütün sular durur artık. Serdal Adalı'nın diğer adayları birazcık e, öncesinde çok çalışma yapılmamış gibi görünen isimler. Slaven Bilic, Niko Kovac ve Razvan Lucescu üçü de birbirinden farklı oyun mantalitelerine sahip olan, üçü de farklı profillerde olan, üçü de farklı süreçlerde getirilebilecek hocalar. Birazcık Sergen Hoca'ya çok bel bağlanmış gibi bir tablo var. Ee, Serdal Başkan'ın neden seçildiğine bakmak lazım. Hüseyin Yücel bir tarafta e, daha fazla para harcama, daha fazla transfer yapma yönünde e, beyanatlar vermişti. Serdal Adalı daha fazla tırnak içinde Türk futbolunda klasiktir, öze dönüş minvalinde cümleler sarf etmişti.
Gençleşme.
Biraz daha scouting işlerine odaklanacağını söylemişti. Beşiktaş camiası şunun mesajını verdi. Bize daha fazla para harcayan değil, sürdürülebilir başarı getire, getirme ihtimali olan bir isim lazım. Ve Hüseyin Yücel kaybetti, Serdal Adalı rekor oy aldı. Şimdi Beşiktaş camiasının bu teveccühünü fark ediyorsanız daha öncesinden bunu hazırlamak lazımdı. Razvan Lucescu bana göre Beşiktaş adayları içerisindeki en makul aday bu arada. Elindeki minimal kadroyla yapabileceği maksimum performansı alır Razvan Lucescu. Niko Kovac e, geçiş süreci hocasıdır. Niko Kovac'ı getirdiğiniz zaman bir sonraki hocayı belirlemeniz lazım. Sergen Hoca üçünden de farklı bir profil mesela. Burada e, meseleye sadece bir hocayla anlaşmamız lazım gibi bakılıyor, intiba bırakıyor bende. Yani Slaven Bilic biliyoruz ofansif özellikleri ön planda olan takımlar kurgular. Niko Kovac daha denge bazlı hareket eder, top bende kalsın, e, bulduğum açıkları değerlendiririm. Laz, Razvan Lucescu top rakipte ya da bende kalmış çok önemli değil, önce güvenlik der. E, Sergen Hoca da e, sağlı sollu ataklarla oyunu rakip yarı alanda oynamalıyım der. Dört tane hoca var, dördünün de birbiriyle ortak noktası teknik direktör olmaları.
Tabii burada özellikle Serdal Adalı'nın bir yıl önceki seçimde de Hasan Arat'a e, rakip olarak bir seçim süreci, adaylık süreci yürütmüş olması ve aslında hoca konusunda da B, C planlarının hazır olması gerektiği yönünde bir intiba yaratıyor. Çünkü e, şu anda Sergen Yalçın konusu gündem dışı kalınca e, bir haftadır yeni Beşiktaş yönetimi iş başında, görevde sonuç itibariyle. Dolayısıyla diğer adaylar konusunda Artık ekseriyetle çabuk bir şekilde aksiyon alması gerekiyor Beşiktaş'ın. Çünkü Sergen Yalçın'ın hafta sonunda Bodrum maçında saha kenarında olması bekleniyordu normal şartlarda.
Evet.
Hayır demesi beklenmiyordu. Şimdi dün bu gelişmeler yaşanınca artık Sergen Yalçın defteri şu an için kapanınca e, alınacak yeni aksiyonun bir an önce karara bağlanması gerekiyor. Serdar Topraktepe ile devam mı sezon sonuna kadar, ki ben bunun düşük bir ihtimal haline geldiği kanaatindeyim. Ya da yeni hoca konusu. Yeni hoca kim olacak? Adaylardan sen de bahsettin. Kısa kısa özet de yaptın. Güzel oldu. E, tabii Beşiktaş taraftarının Bilic'le ilgili bir e, duygusal bağ olmuştu geçmişte. Tabii Bilic'le Terzic beraber çalışırken başka bir seviye vardı ortada. Şimdi Terzic-Bilic ayrılığından sonraki Bilic bize başka bir şey anlatıyor. Evet. Bu da önemlidir. Bazı yardımcı hocalar çok şey anlamına gelir. Çok şey anlatır bize. Kenarda durur, daha arka plandadır ama daha yönlendiren, e, arkadaki ikinci bir beyin gibidir. Çoğu zaman da hocanın önüne geçer. Bilic-Terzic ilişkisinde böyle bir şey de var. Hani Beşiktaş taraftarı Bilic'e biraz daha yakın veya sempati, sempati besliyor olabilir duygusal olarak ama Terzic'siz Bilic olduğunu da vurgulamak lazım bence.
E, o dönemki Bilic başka bir meseleydi. O kadro da başka bir olaydı. Tabii Terzic çok büyük bir faktör.
Evet.
Terzic geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi'nde final oynadı. Yani Beşiktaş taraftarının istediği ekibin en önemli parçasının Terzic olduğunu görmüş olduk böylelikle. Yakın zaman içerisinde birkaç isim daha gündeme gelir bu arada Beşiktaş'ta. Çağdaş Hoca'nın adı yakın zaman içinde mutlaka anılır. Hmm. Roger Schmidt'in adı anılır. Ee, Beşiktaş'ın şurada şunun kararını vermesi lazım. Ben bu sezonu maksimum olabilecek en iyi seviyede bitirmek hedefinde miyim? Yoksa evet bu yönetim burada sene sonuna biz e, şu mesajı vereceğiz. Biz bu sezon gemiyi limana yanaştırmaya çalıştık. Bundan sonra aksiyonlarımızı alacağız mesajını vereceğiz deyiz. Ona göre bir süreç mi geçirmelidir? Önce bunun kararını vermek lazım.
Ben açık konuşayım, yayının başında da söyledim. on dokuz takım var şu an Süper Lig'de. Anlık olarak ligin en kötü futbol oynayan takımı Beşiktaş. Bu kadar dağınık, savruk, oyundan kopan, herkesin amiyane tabirle ayrı telden çaldığı, bu kadar e, dönem dönem de başına buyruk gözüken bir yapının on bir tane farklı oyuncunun bir takım olmaktan çok uzak bir biçimde ortaya çıkıyor hale gelmesi. Yani son maçın ikinci yarısı zulüm gibi bir şey oldu yani. Ki Beşiktaş'ın son zamanlarda birçok maçı böyle. İzlemekte, odaklanmakta bile zorluk çekiyoruz. Ee, işimizin bir parçası olduğu için bütün maçı seyrediyoruz haliyle ama e, seyrederken bir içten, kalpten seyretmek var. Yani dün mesela Fenerbahçe Hatayspor maçı bitti. Biter bitmez e, Liverpool United maçına geçtim. Öyle bir yirmi dakika oynandı ki maçın sonunda ah keşke bir doksan daha oynansa diye içimizden geçirdik yani. Herkesin içinde aynı duygular olmuştur.
Şimdi Beşiktaş'ın gündemine gelme ihtimali Var bence Çağdaş Hoca'nın. Ee, Başakşehir'le e, yolların ayrılması mesela sürpriz olmaz. Başakşehir daha farklı bir isme gidebilir. Çağdaş Hoca boşta kalınca Beşiktaş'a gelebilir. Ben Çağdaş Hoca'nın Beşiktaş'ta çalışmak istediğini düşünüyorum net olarak. E, kurulan kadro yapısına bakarsak Beşiktaş'ın topu kendisinde tutması gereken bir kadro yapısı olduğunu görüyoruz. Evet. Aslında bu e, başarıya ulaştırma yolunda çok zor ve meşakkatli bir süreçtir ama Beşiktaş şu anda takımı tepeden tırnağa değiştiremeyeceği için mevcut imkanlardan maksimum düzeyde verim almak zorunda. Serdal Adalı'nın devre arasında inanılmaz transferlerin peşinde koşacağını düşünmüyorum. Umarım şey e, illüzyonuna da kapılmazlar. Mutlaka bir tane önemli isim getirmeliyiz. Taraftarı yeniden tribünlere çekmek için. Taraftarı tribünlere çekmenin yolu aslında basit. Avrupa'da ilk yirmi dördün içerisine kendisini atabilecek bir düzlem kurarsa Beşiktaş, hala ihtimal söz konusu.
Hala ihtimal var.
Beşiktaş'ın kendini ilk yirmi dörde atması demek bu sezonu kurtarması anlamına da gelir. Bir. İkincisi tribün desteğini de sağlar. Üçüncüsü sene sonunda yapılacak olan genel kurula net olarak mesajını da vermek e, gibi bir durumun içerisine girmiş olabilir. Avrupa'da devam eden bir Beşiktaş bence çok cazip olur.
Aslında genel kanı e, Sergen Yalçın'ın göreve gelmemesi durumunda ya yabancı bir teknik direktör ya da Serdar Topraktepe ile devam yönündeydi. Şimdi senin söylediğin Çağdaş Atan ihtimali bunların dışında bir yere de temas ediyor aslında. Farklı yerli bir teknik direktör e, alternatifi. Bir yerde Tayfun Korkut'ta okudum ben bu arada. Çağdaş Atan ihtimali. Dolayısıyla acaba Serdal Adalı yönetimi e, sezon ortasında bu hoca göreve geleceği için ve bu sezonda da devam eden sıcak hedefler olduğu için Türkiye Kupası, e, Avrupa Ligi'nde yirmi dörde kalma gibi hedefler halen devam ettiği için bu sezonu tamamen bitmiş kabul etmenin bir pes etmek anlamına geleceğini düşünerek daha çabuk bir taraftan takımı toparlayabilecek bir yerli isme yönelmenin de çok e, irrasyonel olmadığını düşünüyorum ben açıkçası. E, olabilir.
Katılıyorum çünkü e, şöyle bakmak lazım meseleye. Bir de Euro Türk Lirası arasındaki meseleyi de değerlendirmek lazım.
Tabii.
Avrupa'da alacağınız galibiyetler, puanlar atacağınız goller size ciddi anlamda gelir de sağlıyor ve bence bu elinin tersiyle itilebilecek kadar önemsiz bir mesele değil. Beşiktaş'ın şu anda mevcut durumda belki ben de ligin en kötü futbolunu oynayan takım olduğunu düşünüyorum ama e, düşme tehdidi yaşama ihtimali oldukça düşük Beşiktaş'ın. E, dolayısıyla hala en diri hedef hangisi? Avrupa. Ben olsam bu yolda devam ederdim.